Haydi gel konuşalım Türkçe, sevgiyle kardeşçe, insanlık el ele, bayram o bayram ola. Haydi gel konuşalım Türkçe, sevgiyle kardeşçe, insanlık el ele, bayram o bayram ola.
Merhaba, bu hafta oldukça ilginç bir konuğum var. Bugünlerde Türkiye'de dünyanın dört bir yanından gelmiş öğrenciler var. Adeta birçoğunu izlerken büyümüş de küçülmüş imajı var ama yanımızda bu sefer Türk okullarında küçükten başlamış, büyümüş bir öğretmen var. Nicholas, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Değil mi? Sen okullarda büyüdün, öğretmen oldun.
Evet.
Ama bizim burada izlediğimiz öğrenciler bize öyle bir imaj veriyor ki sanki büyümüş, eğitim almış, küçültmüşsün, ilginç.
Evet.
Yani o çocuktan o ses, o performans, şarkı, türkü. <laughs> Yanlış mıyım?
<laughs> Ya, doğru söylüyorsun. <laughs> Ama e, biz işte Türk okullarda başladık ki doksan dokuzda işte tanındım. E,
doksan dokuzda öğrenci olarak mı girdin?
evet, e, iki binde başladım öğrenci olarak.
Evet.
E, iki bin dörtte bitirdim lise. iki bin beşte iki bin sekizden e, arası işte orada okulda devam ettim ama e, talebe rehberlik, evet.
Güney Afrika'nın hangi şehrinde?
Johannesburg'da.
Johannesburg'da.
Johannesburg, evet.
Evet, liseyi de orada başladın, Türk okulunda.
Evet.
Sonra üniversiteye nerede devam ettin?
Pretoria, başkenti.
Başkentte devam ettin.
Başkentte okudum. Evet.
Bitirince tekrar Türk okuluna öğretmen olarak mı döndün?
Evet. Evet ama e, işte üniversite okurken okulda kaldım ben.
Aa, okulda devam ettin.
Devam ettim yani.
Öğrencilere rehberlik ettin.
Evet, e, rehberlik sorumlusuydum.
Evet.
Evet, değişmedi.
Peki bu Türkçenin bu kadar iyi hale getirmende neyin katkısı daha fazla oldu?
Em, işte burada her şeyi takip ediyorum.
Her şeyi ta- Çünkü benim yaptığım bütün esprileri, her şeyi anlıyorsun fazlasıyla.
Evet.
Yanlış mı?
Evet, evet. E, sizden daha fazla biliyorum.
O kadar hakimim diyorsun.
<laughs> Maalesef.
Türkiye'ye ne kadar seyahatin oldu? İlk ne zaman geldin?
İlk iki bin beşte geldim.
İlk nereye geldin? Hangi şehire?
Ee, ilk e, çok komik bir şey oldu. İndim hava, e, Atatürk Havalimanı'nda direkt Diyarbakır'a gittim.
Diyarbakır. İyi açılış yapmışsın. Mevsim neydi?
Evet.
Ne zamandı?
iki bin beşte işte. Eh, Haziran'da.
iki bin beş yaz, kış, Haziran. İyi zamanda gelmişsin.
Evet, iyi zaman.
Diyarbakır'da ne yaptın? Gelir gelmez oraya gönderdiler.
Ee, direkt orada benim Türkçem o kadar iyi değildi. Hem e, dil öğrenmek için hem evet, evet Türkçe öğrendim.
Kürtçe mi öğrendin orada? Kürtçe mi, Türkçe mi?
İkisini.
İkisini de Kürtçe öğrendin mi?
<laughs> Biraz bir ça- evet.
Biraz. İyi, güzel. İki buçuk ay kaldıktan sonra tekrar Güney Afrika'ya mı döndün yoksa Türkiye'de başka bir yerleri gezme şansın oldu?
Aa, başka başka yerlerde de gittim.
Nereye geçtin?
Aa, İzmir'de gittim.
Evet.
İzmir'de Yalova. Yalova Denizli'ye. Dört ay falan yani buradaydım.
Dört ay kaldın.
Evet, Türkiye'de ilk defa.
Bu ciddi şekilde Türkçene katkı oldu diyorsun.
Evet, yani hem dil öğ- özellikle dil öğrenmeye çok güzel oldu.
İlk geldikten sonra ikinci gelişin ne zaman oldu?
E, iki bin altıda.
iki bin altı. Bu, o zaman nereleri gezdin?
iki bin altıda farklı yerlerde gezdim. Ee, Balıkesir'e gittim. Balıkesir, e, Ankara'ya gittim. Polatlı'da kaldım.
Evet.
E, Paris sürekli kaldım. Ama iki bin onda başka güzel ortam oldu. Ortam oldu. Çünkü Karadeniz'e gittim.
iki bin, he, Trabzon'u keşfettim diyorsun.
Bütün Kara Trabzon, Samsun, Rize, evet, Gümüşhane.
Z. Neyi hoşuna gitti o bölgenin?
O, çok farklı şivesi konuşuyorlar. <laughs>
Evet. Anlamakta zorluk çektin mi?
Çok. <laughs>
Onlar seni anlamakta zorluk çekiyor mu?
Çünkü ben Diyarbakır şivesi konuşuyorum. Ondan...
Diyarbakır şivesiyle Türkçe konuşuyorsun.
Evet.
Evet. Yarı Kürdüm diyorsun yani.
Yani evet ama e, yemekleri de çok güzel Karadeniz veya çok e, şey ya çok e, endüstriyel bir şey e, bölge işte yani aynı bizim Durban gibi yani yeşil yani yemyeşil yemyeşil çok güzel.
Evet. Diyecektim biraz size benzettin, ondan sevdim. Yemek mesela Türkiye'de aklında kalan yemek nedir? Karadeniz'in veya Diyarbakır'ın?
Um, Diyarbakır lahmacun.
Evet.
Evet, lahmacun ve ayran veya kadayıf çok güzel yapıyorlar.
Kadayıf.
Ee, işte Rize şey şey hoşuma gitti. Ee, çay veya fasulye.
Fasulyesi.
Rize fasulyesi çok güzel geldi.
Peki Türk yemeklerini Güney Afrika'ya gittiğinde de sen yapıyor musun? Muhakkak öğrenmişsindir de.
Yapıyoruz, yapıyoruz.
En güzel, en fazla neyi beğeniyor? Neyi yapıyorsun?
Ee, ne yapıyor? Ba- Basit yapıyorum çünkü ben o kadar pişirmiyorum. Ee, patatesli yumurta. <laughs>
Evet, patatesli yumurta.
Ee, karnıyarık.
Karnıyarık.
Karnıyarık. Karnıyarık ya.
Evet.
O yapmak çok çünkü çok seviyorum.
Annene falan yapıyor musun?
Ee, annem orada şey yani Türk e, a- şey e, hanımlar da var. Bizim öğretmen e, işte eşiler.
Evet. Evet.
Öğretiyorlar ya- yavaş yavaş işte.
Ya onlar nasıl?
Mesela çorba. Çorba öğretiyorlar.
Evet, çorba. Çünkü sizde çorba yaygın değil.
Hiç aygın değil.
Yok yani, evet.
Yok, o kültür yok. An
Şimdi ne yaptın? Bu, öğretiyor musun? Hoşuna gidiyor mu?
öğretiyor, öğretiyor, öğretiyor. İşte mercimek çorba yapmaya çalıştı annem.
Evet.
Evet, mercimek çorbası veya mantı çorbası.
Peki bana Robben Island'ı soruyordun. Sen Robben Island'ı ziyaret ettin mi?
Ben ede- edemedim. Ben hem gemi binmeye korkuyorum veya yükseli e, şey korkuyorum yani ama biraz fobiya e, atmam lazım.
Edemedin. Orası çok yüksek değil ki ama Robben Island.
Ya işte gemi, gemi.
Gemiden, denizden şey yapıyor.
Evet, evet denize biraz.
E şeyden Table Mountain Masa Dağı'na da gitmemişsin.
Evet ama gördüm.
Orada da yükseklik korkun var.
Evet.
Peki uçağa nasıl bindin?
Bilmiyorum. <laughs>
Vallahi neden?
Ya işte Yani çok zor, evet.
Yani uçu, uç, uçuş korkunda var mı?
Yani ben evet biraz biraz evet, biraz değil de çok.
Çok.
Hmm.
Ne yapıyorsun? O korkuyu nasıl yeniyorsun?
Aa, işte iniyorum uçakta, ya kitap okuyorum ya uyuyorum.
Evet.
İkisiyle. Ama acayip penisilin al- alıyorum da okumak için.
He, ilk uçuş ne zaman yaptın?
iki bin işte ilk Türkiye, ilk Türkiye, ilk.
İlk Türkiye'ye gelirken de ilk uçağa binmiş oldun.
Başlar hak katına kutsal yolculuk, mavi gecelerin seher vaktinde. Bir uhrevi his var mı ki dünyada? Bulunsun tadı bir ulvi duada. Ne güzel Allah'ı getirmek ya da mavi gecelerin seher vaktinde.
Öğrencileri sen mi hazırladın? Bazı öğrencileri bu yarışlara. Senin hazırladığın öğrenciler var mı?
Ee, maalesef bu sene olmadı ama inşallah seneye.
Seneye yetiştireceğim.
Ama bize yardım ettik yani. Bizim orada e, e, çocuklar da var. Biraz yardım ettik ama ben biyolojik girdiğim için yani çok zor yani. Benim derslerim haftaya çok. E, ama yani genelde çok güzel oldu. Ya, oluyor.
Hı hı.
Ama e, Türkçe yani ben yerli olduğum için çocuklar işte böyle söyleyebilirsiniz. İşte ses böyle arayabilirsiniz. Böyle yardım ediyoruz o şekilde.
Onlar senin dilini daha anlıyorlardır.
Evet, daha anlıyorum.
Çünkü sen o yollardan geçip geldin.
Evet, evet. Yani on iki tane folklar getirdik mesela. Biraz yardım etti.
Mesela bu yarışmalarda hiç yer almadın mı?
Yok, yok.
Alma. Ama sen reklam yıldızı oldun.
Evet, evet, bizim reklam film oldu bu sene.
Reklamın şeyinde, senaryosunda, fikrinde senin katkın var mı? Çünkü bütünüyle senin hayatını gündeme getirmişsiniz.
Ee, öyle. Evet, yani öyle. Evet.
Hayatın gerçekten o kadar şey miydi? Yani enteresan bir şekilde mi böyle bir dönüştü?
Büyürken çok çok zordu.
Türkçe öğrendim, okudum, yazdım.
Yani e, o, o, ben diyebilirim de çok şanslıydım ama e, diğer arkadaşları gibi o, şan- o kadar şanslı olmadım yani.
Ben aslında Türkçeden fazlasını öğrendim. Şimdi okuduğum okulda öğretmenlik yapıyorum. Öğrendim ki bir dil var.
Çünkü e, bu Türk okullarda gerçekten çok yardım ettiler yani.
Hiç konuşmadan bile herkesin anladığı bir İnsan bayram
Belki ben de suçla karışabilirdim. Belki hapiste olabilirdim.
Evet.
Çünkü e, yani imkanlar, bir genç olmak için bizim ülkede çok az imkanlar var.
Peki oradan mezun olanların diğer üniversitelere gitme oranı ne?
Hı hı.
Ne kadar gidiyor? Hepsi gidebiliyor mu?
Yüzde yüz.
Yüzde yüz.
Çok başarılı, acayip başarılıyız okul.
Peki
Yani sadece şey değil yani e, e, üniversite girmek için olimpiyatlarda çok baş, başarılı.
senin bundan sonraki hedefin ne?
E, öncelikle ben e, şu anda yurt, yurt müdürüm yapıyorum bu sene.
Yurt müdürlüğü.
Evet.
Evet.
E, yurtta elli, elli kişi, e, kırk elli kişi var yurtta. Yani onları yetiştirmek için uğraşıyoruz. Ama e, hedef bizim okulda başarılı olmak işte e, yani peşinde koşuyoruz. Veya belki yani bu Türk üniversite olsak yani rektörlük yapmak sebebiyle.
Hedef bu. Güzel. Başarılar dileriz.
Evet.
Programa da katıldığın için teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Size.
İnşallah bir gün orada Türk Üniversitesi olur. Sen de rektör olursun.
Evet.
Biz o zaman Bay Niko olarak sizi bir daha burada ağırlarız.
Doktor Nicholas diyebiliriz. <laughs>
Doktor, Profesör Doktor Nicholas. Tamam.
Thank you.
Evet, çok sağ olun.
İyi olur.
<laughs> Çok rica ediyorum.
Teşekkür ediyorum katıldığın için.
Çok sağ olun.